Ekonomi dünyasından herkese merhabalar. Neredeyiz? Bursa İnegöl'den sizlere seslenmekteyiz. İnegöl'de perde alanında hizmetini sürdüren çok değerli bir ismi ziyarette bulunduk. Asya Perde'de Asiye Tekin hanımefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben Asiye. Bu işletmede bir buçuk yıldır buradayım. İşletmemi açtım. Bunun öncesinde de bir yirmi sekiz yıllık iş deneyimim var. Ee, bu şekilde de devam etmeye çalışıyorum. <laughs>
Peki bu işletmede neler yapıyoruz, ne gibi hizmetler sunuyoruz?
Bu işletmede her türlü ev dekorasyon işlerinde akla gelebilecek perde dekorasyon işlerinde hep beraber çalışıyoruz. Müşteri memnuniyeti de bizim için tabii ki çok önemli.
Peki perde çeşitleri olarak neler sunuyoruz?
Tül, fon, kravize, akıllısı, ondan sonra sitor, zebra, plisel her şey mevcut.
Peki e, evlerin modeline göre, iç dekorasyona göre mi tercih ediliyor yoksa sizin o anki sunduğunuz durumla mı ilgili bu satışlar?
Şu an eve ölçü almaya gittiğimizde mesela mobilyasını gördüğümüzde şunu şuraya yapsak, bunu buraya e, bu şekilde yapsak dediğimizde onların daha çok güvenini sağlayarak bu şekilde ilerlemeye çalışıyoruz.
Şimdi bizler bir perdenin kaliteli olup olmayışını nasıl anlarız? Yıkandığı zaman mı meydana çıkar yoksa ellediğimiz zaman mı?
Ellediğimiz zaman e, kullanımını gördüğünde tavsiye üzerine gelinen yerlerde biraz daha güvenilirlik sağlıyor. Hani bir ürünü satarken de müşteri ilk önce geldiğinde ütü ister mi sorusuyla çok karşılaşıyoruz.
Evet, en önemli soru, evet. Peki ütü ister mi efendim?
Hayır. <laughs> Hiçbir şikayet almadım bu zamana kadar. İnşallah bundan sonra da olmayacak. Çalıştığım firmalara da çok güveniyorum.
Peki e, kullanışlı, hiç bizi yormayan perde hangisi?
Nasıl diyelim? Şu an mesela T T zemin dediğimiz bir zeminin üzerinde nakışlar var. Ee, diğer serpme desenlerimiz var. Onları daha çok tercih ediliyor. Onlar şu anki zamanda daha fazla tercih ediliyor. Çünkü sürekli onlar var artık. Ee, ütü istemiyor. Yıkaması kolay, temizliği kolay. Her şekilde bir rahatlık veriyor insanlara yani.
Şimdi burada üretimde varsınız, dikiş yapıyorsunuz, dikişte varsınız.
Evet.
Peki bir üretim yaparken olmazsa olmazlar nelerdir?
Valla olmazsa olmaz nelerdir? Kullandığın malzemeden başlıyorum ben en başta mesela, e, daha çok, e, onun kalitesine daha çok dikkat ederim. Daha dik durur, daha düzgün durur. Müşteri de yarın öbür gün kararma yapmaz, bir şey yapmaz. Onu onlar için biraz daha iyisini sunmayı düşündüğüm için ölçülerine, sağına, soluna, dikişine, hani dikerken de özenle severek diktiğinde, sevgini kattığında özellikle daha da güzel oluyor. Yani benim, e, elimden ne gelebiliyorsa yapmaya çalışıyorum.
E, evlere gidiyor musunuz? Montaj yapıyor musunuz?
Evet, montaja, ölçüye kendimiz bizzat gidiyoruz. Ben özellikle eşimle birlikte bu işletmeyi devam ediyoruz. Buradan ölçüye gidiyoruz. Ölçüden sonra dikimimiz bittikten sonra dükkanında akşam saati kapatıp, <laughs> e, montajımızı tamamlayıp evimize geçiyoruz.
Peki biz bir perdeyi uzun ömürlü kullanmak için ne yapmamız gerekir?
Çok sık yıkamamamız gerekiyor. E, ütü kullanmamamız gerekiyor. Bir de özellikle yumuşatıcıyı hiçbir şekilde önermiyorum makine yıkamalarında. Çünkü sarkmalara, buruşmaya, her şekilde her şeye mani olabiliyor yani.
Üretim olarak baktığımızda günlük ya da haftalık kaç perde üretebiliyoruz?
Valla günlük mesela şöyle diyeyim, benim, e, yüz elli metreye kadar ben kendim dikebiliyorum. Çünkü müşteri potansiyeli burada müşterim geldiğinde, e, yüz elliye kadar çıkabiliyorum ama <laughs> geldiğinde de bazen böyle aksaklar, aksilikler olabiliyor.
Ama onları da gün sonunda güzel bir şekilde telafi edebiliyorsunuz.
Tabii akşamları da devam ediyoruz. Mesela saat sabah sekiz buçuk dokuz gibi açıyoruz. Akşam gene aynı o saatlerde kapanış olabiliyor.
Eşle çalışmak nasıl bir duygu? Mutlu musunuz?
Ben çok mutluyum. Allah onu bana karşıma çıkarttığı için çok şükürler olsun ki yani, e, en büyük destekçim olarak da her şeyimle birlikte hep yanımda, her işimde. Burayı da açmama en büyük sebep olan insan diyeyim.
O zaman eksik olmasın, Adnan Bey'e ve tüm aileye selamlarımızı, sevgilerimizi iletmiş olalım. Peki gelecekle ilgili planlarınız nelerdir efendim?
Gelecekle ilgili planlarımız, e, şöyle diyeyim, daha büyük kitleye ulaşmak. Benim amacım o. E, çok fazla bir şey istemiyorum. Hayatta çok fazla istediğim bir şey yok. En büyük dileklerimden bir tanesi bir iş yeri açmaktı. O da gerçekleşti. E, eşimin sayesinde.
Çok güzel. Bizler sizleri tanıdığımızda çok memnun olduk. Hayatınızda çok başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz.